Bu karakteri ilk kez 1972 yılında Swamp Thing sayı 2'de görüyoruz. Arcane'i Wolverine'in ve Swamp Thing'in yaratıcılarından olan Len Wein ve yine Swamp Thing'in yaratıcılarından olan Bernie Wrightson birlikte hayata geçirmiş. 1972 yılında önce Unman diye çarpık çurpuk varlıklarla tanışıyoruz aslında. Ki ona birazdan geleceğiz. Ardından Anton Arcane'le tanışıyoruz. Anton ismini biz yine aslında çok sonra öğreniyoruz. Bu kişi uzun süre Arcane ismiyle dolanıyor ortalıkta. 1985 yılında Swamp Thing Annual sayı 2'de Anton ismini öğrenmiş oluyoruz. Şimdi Anton'un geçmişine bir bakalım. Arcane 1863 yılında Romanya'da doğmuş. Sorunlu bir çocuk olarak geçiyor kayıtlarda. Gençlik döneminde zorba, sert mizaçlı bir tipmiş. Öyle ki ailesi bile ondan çekiniyor. Kız kardeşine cinsel tacizde bulunuyor. Erkek kardeşini sürekli dövüyor. Tüm psikopatlar gibi içine kapanık bir tip. Çocuk yaşlardan itibaren biyoloji ile ilgileniyor. Henüz üniversiteye kabul yaşına gelmeden Hamburg'dan çok iyi bir üniversiteden biyoloji alanında kabul alıyor. Ama eğitiminin hemen başında etik olmayan cerrahi çalışmalar, sadizm, ölülerle cinsel münasebet, uyuşturucu bağımlılığı, ölüleri canlandırma girişimi, ölümsüzlüğe ulaşma çabası gibi gerekçelerle üniversiteden kovuluyor. Bu kısa eğitim hayatındaki deneyleri sayesinde yavaş yaşlanmayı başarıyor. Ruh hastalıklarını tatmin edebilmek için bir çare arayan Arcane, çareyi 1910'larda Birinci Dünya Savaşı'nda Alman ordusuna yazılmakta buluyor. Sıhhiyeci olarak gönüllü oluyor. Tabii esas amacı kimseye yardım etmek falan değil. Ölü ve yaralı insanlar üzerinde deneylerine devam etmek ve ölümsüzlüğe ulaşabilmek. Bu karanlık sıhhiyecilik döneminde bir noktada Arcane'i annesi ziyaret ediyor. Akrabaları ve savaş pilotu Hans von Hammer'in malikanesinde yaralı bir adam bulduklarını anlatıyor. Bütün vücudunun bitkiyle kaplı olduğunu anlatıyor. Bu garip bir durum olduğu için Arcane'in ilgisini çekiyor ve annesiyle gidiyor. Arcane bu bitki kaplı insanı bilim ve büyü karışımı deneylerle incelemeye başlıyor. Tabii ki bu Swamp Thing, böylece Arcane Swamp Thing'le tanışmış oluyor. Swamp Thing bu dönemde bir zaman yolculuğunda kaybolmuş durumda ve yaralı. 1985 senesinden geriye gelmiş. Swamp Thing gelecekten geldiği için Arcane'i tanıyor. Çünkü kendi zamanında onun baş düşmanı. Ama güçsüz olduğu için hiçbir şey yapamıyor. Arcane Swamp Thing'in biyolojisinin ölümsüzlüğe giden yol olduğuna kani oluyor.
Geçmişi ta buz çağına kadar giden kadim bir büyülü malzeme ile Aelkhunt'un pençesi ile ondan tüm gücünü söküp kendini almaya çalışıyor. Annesini bu karanlık büyü için kurban etmeye karar veriyor ki Hans von Hammer imdada yetişiyor ve Arcane'i yaralıyor. Arcane yaralı şekilde kayboluyor. 1930'lu yılların sonunda Arcane'in Adolf Hitler'in ordusuna katıldığını anlıyoruz. Bilim ve büyüdeki gücü sayesinde Hitler'e yakın şekilde çalışma imkanı buluyor. Arcane bunu Nazi olduğu için yapmıyor aslında. Naziymiş gibi davranarak Nazilerin teknolojisinden faydalanıyor. Tam bu noktada Unman'e biraz girelim. Unman, insan olmayan insan karşıtı anlamı taşıyor. Arcane'in genetik çalışmalarıyla ortaya çıkmış, eciş bücüş, zekasız, sadık hizmetçileri ve savaşçıları. Arcane bunları mükemmel insan haline getirmeye çalışıyor. Bunu başardığı noktada bilincini sürekli yeni bir Unman'e aktararak ölümsüz olmayı planlıyor. Nazi ordusuna da bu yüzden giriyor. Onların teknolojisi sayesinde Unman'i mükemmel hale getirmek için. Unman'i hiçbir zaman mükemmelleştiremiyor ama farklı deneylerle ölümsüzlüğe ucundan dokunuyor. İkinci Dünya Savaşı itibariyle Arcane artık mermiler işlemeyen, insan kanı içerek daha da yavaş yaşlanan bir varlığa dönüşmüş oluyor. Yine bu dönemde geçmişte Hans von Hammer'la olan çatışmasında kaybettiği Aelkhunt'un pençesini geri alıyor. Nispeten gelişmiş Unman ordusu ve büyülü taşı ile Swamp Thing'in ölümsüzlüğünü ele geçirmeye yemin ediyor ve bu noktadan itibaren onun baş düşmanı oluyor. Savaştan sonra Romanya'ya dönen Anton deneylerine burada da devam ediyor. Transilvanya'da bir kaleye yerleşiyor. Yaşadığı bölgede korkulan biri haline geliyor. Bir kadına aşık oluyor ama aşık olduğu kadın erkek kardeşiyle evlenip çocuk yapınca kadının cadı olduğu dedikodusunu yayıyor ve yakılmasını sağlıyor. Fakat kardeşi ve yeğenine bir şey yapmıyor. Hatta yeğenine oldukça destek oluyor ki sonra sonra yeğeni sandığımız kadının aslında kızı olduğunu anlıyoruz. Kaderin cilvesi bu ya, el üstünde tuttuğu kızı Abigail birkaç zaman sonra Swamp Thing'in sevgilisi oluyor. Bir gün kendisini ziyarete gelen kardeşi kalesine yakın bir yerde mayına basıyor ve parçalara ayrılıyor. Anton kardeşi üzerinde karanlık deneylerle onu Frankenstein benzeri bir varlığa, Patchwork Man'e, yama adama çeviriyor. Fakat kardeşi bu çalışma üzerine Anton'a kızınca onu zindana tıkıyor ve yıllarca karanlıkta devam edecek bir yaşama mecbur bırakıyor. Anton uzun yıllar boyunca Unman'leri üzerinde çalışmalar yapıyor. Hiç ölmeyecek bir beden geliştirmeye uğraşıyor. Büyü ve bilimle zihnini taşıyabilecek yöntemleri bulsa da ürettiği bedenler sonsuza kadar yaşayacak güçte olmuyorlar. 1972 yılına gelindiğinde Anton bedeninden iyice şikayetçi hale geliyor.
Ve Unman'leri de istediği seviyeye çıkaramadığı için farklı bir yol deniyor. Swamp Thing'i Unman'lerle takip ediyor ve henüz yeni Swamp Thing kimliğini aldığı bir dönemde ona yardımcı oluyormuş gibi yapıp malikanesine getiriyor. 1972 yılında Alec Holland henüz yeni Swamp Thing olmuştu. O yüzden bu kimliğinden kurtulmanın yollarını arıyordu. O tarihte henüz Arcane'i tanımadığı için de ondan çekinmiyor. Arcane Swamp Thing'in bedenini kendisine almayı öneriyor. Onu kurtarabileceğini söylüyor. Alec bunu kabul ediyor ve gerçekten de bir büyüyle Alec insan haline geri dönüyor. Fakat bu olaydan kısa bir süre sonra Anton'un kalesinin karanlık tarafını fark edince büyü yaptığı malzemeyi bozuyor ve Swamp Thing güçlerini istemese de geri alıyor. Ardından delleniyor ve Anton'u ağır yaralıyor. Ölmek üzereyken Unman bedenlerinden bazılarına girip tekrar tekrar Swamp Thing'e saldırsa da sonunda Arcane ölüyor. Ömrü ölüme karşı durma üzerine deneylerle geçen Anton cehennemde de pes etmiyor. Büyü ve çakallıklarla bir boyut kapısı açıyor ve ruhunu dünyaya geri taşıyor. O dönemde kızı Abigail'ın kocası olan Matt Cable'ın bedenini ele geçiriyor. Gerçekliğe müdahale edebilecek güçleri olan Matt Cable'ın güçleriyle yeni bir hayata atılıyor. Bu dönemde Matt kimliğiyle Anton cehennemden seri katillerin ruhlarını büyüyle çağırıyor ve onlara bedenler kazandırıyor. Gerçekliğe müdahale gücüyle çok geniş alanlarda depremler, doğal felaketler yaratıyor. Seri katilleriyle rastgele masumları öldürüyor, masum insanların zihinlerine girip onları katillere dönüştürüyor. Kızını işkence ederek öldürüyor ve ruhunu cehenneme gönderiyor. Swamp Thing'in geç de olsa müdahale etmesiyle Matt Cable bedenini geri kazanıyor. Anton cehenneme geri dönüyor. Cable geri döndükten sonra tüm gücünü Abigail'ın ölümden geri gelmesi için kullanıyor ve kendisi de ölüyor. Bundan sonra bir hayalet olarak dünyada, bir kuzgun olarak da Tanrı Dream'in diyarında geziniyor. 1986 yılında Great Darkness'ın DC'de yarattığı kaos yüzünden cehennemdeki dengeler de bozuluyor. Lucifer'in gücü azalıyor, cehennem kısa da olsa bir otorite boşluğu yaşıyor. Bu dönemi fırsat bilen Anton yine doğru ilişkiler kurarak bu sefer iblis güçleri ve bir mevki kazanıyor. Dünyaya tekrar geliyor. Ölü bir iş insanının bedenini ele geçiriyor ve bu dönemde kötülükten vazgeçiyor. Hatta Tanrı'nın yolunu seçecek gibi oluyor ama Tanrı onu reddediyor ve cehenneme geri gönderiyor. Yeşil'in konseyi yani Swamp Thing'in konseyinin baş düşmanlarından Lord of the Rot yani çürüğün tanrısı bir dönem Swamp Thing'in ebedi aşkı Abigail'a musallat olmaya çalışsa da Swamp Thing'in uğraşlarıyla başarısız olmuştu. Daha etkili bir avatara ihtiyaç duyuyor ve Arcane'i seçip cehennemden geri getiriyor. Bu dönemden sonra Çürük Konseyi ile Yeşiller arasında süregelen savaş tüm şiddetiyle başlamış oluyor. Farklı dönemlerde farklı diyarların ağır bastığı savaşta kazanan tam olarak netleşmiyor.
Bir ara kendi konseyine ihanet etse de 2024 itibariyle Anton Arcane, Parliament of the Rot yani Çürük Konseyi'nin avatarı ve bir ölüm büyücüsü olarak terör saçmaya devam ediyor. Güçlere bakalım. Anton'un araştırmaları sağlıklı bir zihnin cesaret edemeyeceği yerlere girdiği için biyoloji bilgisi DC Comics'teki en geniş karakter. DC Comics'in en güçlü necromancer'ı yani ölüm büyücüsü. Hortlak haline getiremeyeceği bir ölü yok. Çürük Konseyi'nin avatarı olduğu için de ölümsüz. Swamp Thing'in kolunu, Steel'in zırhını parçalayacak kadar güçlü. Boynu kırılsa da, kafasına av tüfeğiyle ateş edilse de anında iyileşecek kadar dayanıklı. Çürük Konseyi'nin diyarındayken hiçbir büyü işlemiyor. Peki hangi çizgi romanlarda onu görebiliriz? Çok fazla çizgi romanda çıkıyor. Anton, Swamp Thing'in en büyük düşmanı. İlk meydana çıktığından beri onu hiç rahat bırakmamış. Swamp Thing ana serilerinde mutlaka beliriyor ya da gölgelerden işleri idare ediyor. 1972 yılında başlayan Swamp Thing serüveninde 172. sayıya yani 1996 senesine kadar sürekli Swamp Thing'i rahatsız ediyor. Anton Arcane hikaye devamlılığı New 52'de değişmeyen ender karakterlerden birisi. Dolayısıyla New 52'deki Swamp Thing serisini de okuyabilirsiniz. Rebirth'le birlikte aktivitesi çizgi romanda biraz daha az. Justice League Dark 20, 21 ve 22. sayılar arasında gezinebilirsiniz. Tüm bunlar çok geldiyse Swamp Thing The Animated Series 1991'deki ana düşman kendisi. Başka bir içerikte görüşmek üzere.